Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Survivor'a konu olmuş bir olay hakkında konuşacağız. Videomuza geçmeden önce bildiğiniz gibi Survivor'da son zamanlara yaklaşmış bulunmaktayız. Birleşme Partisi'nden önce tabii ki herkes kendisini garantiye almaya çalışıyordu. Fakat gerçekten herkesin de içten içe yaptığı bir oyunun olduğu ortaya çıktı. Öncelikle sizin şampiyonluk adayınız kim? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayalım. Aynı şekilde yorumumuzu yazanların videomuzun like butonuna yani beğenme butonuna tıklayarak da sayımızı göstermeyi unutmasınlar. Bu da tabii ki çok güzel bir etkileşim oluşturup sevdiğiniz isme destek vermiş olursunuz. Videomuza geçecek olursak da en sonki yarışmalarda gördüğümüz kadarıyla zaten çok güvendiğimiz isimler aslında potaya girmişlerdi. Son oyunu gönüllerin kazanmasıyla tabii ki kendilerini biraz rahata erdirmişlerdi. Ama maalesef fazla sürmedi ve gerçekten hiç beklemediğimiz şekilde bu sefer de kaybetmiş oldular. Yine yazılacak isimler aslında az çok belliydi ve tekrardan Evrim'in potaya girmiş olduğunu görüyoruz. Bu da teknede kendisinin olmayışından kaynaklı. Yarışmaya giderken Evrim'in olmadığı ve yokluk adasında olduğu ortaya çıkıyor. Süreci takip edeceğiz. Gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı.